Hiç kimse parasını öbür dünyaya götürmüş mü ya? Hiç götürmemiş. Hep burada bırakmış. Evini barkını götürmüş mü? Götürmemiş. Götürseydi kalır mıydı bu yani? Yani hiç kimse lüks arabalarıyla lüks evlerin içine gömülmemiş yani. Bu, e, o kadar ağaların, paşaların, başkanların, reislerin, şunların bunların öbür dünyada işgal ettiği yerle adı bilinmedik bir garibanın işgal ettiği yer aynıdır. Benim annem, dedelerim, nenem, bunların kardeşlerim rahmetli oldular. Gidiyorum bakıyorum bunların hepsinin işgal ettiği toplam yirmi metrekare yok ya. Biz dünyaya sığamıyoruz. Adam otuz bin liralık evde oturacağı yerde üç trilyon liralık evde oturuyor. Bir sürü dairesi. Ulan içinde zaten senin yatacağın, yatacağın yer kadar oturacaksın yani. Şu bir gerçek. Öleceğini bilen tek canlı insanmış. O da hiç ölmeyecek mi gibi yaşarmış. Hiç ölmeyecek mi? Hakikaten öyle yani. Hiç ölmeyecek mi yaşıyor adam. Dağlar devri. Ben şuyum, ben buyum, ben şuyum. Mezarlıklar ben geçilmem diyen insanlarla dolu.